Ekonomik gidişattan memnun musunuz efendim?
Tabii ki memnun değilim. Yani bundan memnun olan bence kendini de bir sorgulasın. Ee,
Memnunuz diyen birçok insan var. Biz deminden beri röportaj yapıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz?
vallahi e, ya e, aza kanaat etmiş insanlar bunlar ya da gözlerinin önüne perde miymiş ya da durum maddi durumları çok çok iyi olabilir. Bu etkilenen tabakadan olmayabilir ama ben mesela etkilenen tabakada olduğumu düşündüğüm için kesinlikle şu an ekonomi çok kötü yani. Berbat.
Peki enflasyon, hissettiğiniz enflasyon oranı nedir efendim? Bir önceki market alışverişinizle aynı ürünü bir sonraki aldığınız arasında yüzde kaç fark var?
Şimdi size söyle, şöyle söyleyeyim. E, ailem fındıkçı, fındık e, çiftçisi. Geçen yıl fındık yirmi beş T L'ydi. Bu yıl da fındık yirmi beş T L ama hayır, e, hayır, e, T M O alıyor diyorlar.
Fisko muydu? Fisko Birlik'ten çıkış fiyatı.
Kesinlikle T M O almıyor. Tüccara veriyoruz. yirmi beşten kesinlikle zaten gitmiyor. yirmi üç buçuk, yirmi dörtten gidiyor. E, enflasyonu bir düşünün. Geçen sene aldığımız işte yağı düşünün. Yani tereyağı mesela elli lira aldığımız tereyağı seksen doksan lira oldu ama fındığın kilosu hala yirmi dört lira mesela.
Tereyağı hadi diyelim ki yüksek oluyor. Sıvı yağdan bahsedelim. Kaç liraydı geçen sene sıvı yağ, şu an ne kadar?
Şöyle o da e, sıvı yağ, vallahi açık konuşmak gerekirse e, eşimin ailesi zeytinci olduğu için biz köyden kendi zeytinyağımızı kullanıyoruz. E, o yüzden çiçek yağı almıyorum ama tabii ki e, aldığımız dönemler, ailemin kullandığı dönemlerden biliyorum. otuz liraya, kırk liraya. Be, şundan altı sene önce e, çalıştığım şirkete alışveriş yapıyordum ben marketten. yirmi bir liraya bir teneke yağ alıyordum altı yıl önce.
Beşlik.
Evet, beş litre yağ alıyordum altı sene önce. Bugün e, seksen beş doksan olduğunu görüyorum.
İndirimli olduğu günlerde yetmiş dokuza falan düşüyor. O da bazen.
İşte yani dediğim gibi e, kendi yağımızı kendimiz şey yaptığımız için zaten e, yağımız da ancak kendimize yetecek kadar, öyle satıp da şey yapacak kadar zaten kesinlikle kendi yağımızda kavruluyoruz.
Kendi yağımızda kaldı.
Çünkü satışı bizde çok düşük. Marketten siz zeytinyağı alabiliyor musunuz mesela? Ben
Yani normal yağ bulursak şükür ediyoruz abi.
kesinlikle alamıyorsunuz ama o yağı bizden çok küçük küçük fiyatlardan alıyorlar. Aynı derecede mesela fındığı gidin almaya çalışın. Bir fındık mesela bir kilosu doksan beş lira içi. Bizden yirmi dört liraya alıyorlar. Düşünün aradaki o uçurumu düşünün yani. Bu şekilde.
Peki pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani meyve sebze fiyatları, yani iki evlatlarınız sizin herhalde değil mi evlatlarınız?
Yani evet, evet.
Allah bağışlasın. Ee, her ihtiyacını karşılayabiliyor musunuz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Etini, sütünü, tavuğunu, her şeyini alabiliyor musunuz evlatlarınız?
Yani şu şekilde söyleyeyim, eşim zaten hani devlet memuru, ben çalışmıyorum. Ama işte e, şu kadarını söyleyeyim, geç, sadece geçime gidiyor. Yani market, pazar e, ve faturalara gidiyor maaş. Kesinlikle onun dışında bir lüks yok. Yani mesela e, bir restorana gidip tamamen yemek yemek ekstra. Hani dört kişi bir restorana gitmek.
Siz bunu bir lüks olarak adlandırıyorsunuz.
Tabii ki bu bir lüks yani. Tabii ki lüks. Yani restorana gitmek artık lüks değil mi? Bence hepimiz için lüks oldu artık.
Artık öyle ama normalde değil yani.
Aynen.
Bu, bir, bu da bir ihtiyaç.
Bu kesinlikle böyle yani bizim için.
Sosyal bir aktivite olması gerekiyor bunun.
Tabii ki öyle olması gerekiyor. Yani bir insan bir ay boyunca çalışıp en az dört beş kere ailesini dışarı yemeğe çıkarması gerekmiyor mu?
Gerekiyor ama bunu yap- yaparken bile işte şurada yiyelim mi, burada daha ucuz olur mu, şurası şöyle olur mu? Sürekli bunları düşünüyoruz. Yani kesinlikle etiket bakmadan, hesap etmeden, marketten çıktıktan sonra fişe bakmadan alışveriş yapamıyoruz yani mümkün değil.
Şu an anladığım kadarıyla siz mevcut gidişattan ve mevcut iktidardan sanıyorum ki memnun değilsiniz.
Hiç memnun olmadım. Ee, şu anda da kesinlikle memnun değilim. Kesin.
Daha önce oy verdik mi efendim?
Şu andaki iktidar ama çok şükür vermedim.
Evet.
Benim hiç hiç vermedim.
Vermedim.
Hiç vermedim.
Peki efendim, e, olası bir erken seçimde
Daha önce verdiğim e, daha önce verdiğim e, kanatla şu an muhalefet şey e, beraber zaten ittifak halindeler. E, o yüzden o partiyi de artık bıraktım.
M H P'den
Kesinlikle ondan da artık zaten kendi çizgisinden de çıktı.
beraber ittifak oldukları zaman mı vazgeçti?
Aynen ülkücülük gömleğini çıkardılar artık onlar da. Herkese kucak açtılar. Türkler hariç herkesi gözetmeye başladılar. Onlardan da artık e, soğudum. Onlara da oy vermeyi düşünmüyorum. Demin en, en başta sorduğunuz, ben açıkçası Meral Akşener'i düşünüyorum. Çünkü ki- vatandaşı, esnafı en çok onun düşündüğünü, e, en çok onun birebir hani e, muhatap olduğunu, onun daha çok dert dinlediğini ve ileride sanki onun daha çok anlayıp buna göre davranacağını düşünüyorum. Hatta inşallah C H P ile ittifak olup e, birlikte kazansınlar yani.
Ya zaten bir artık e, İYİ Parti diye bir şey kalmadı. Millet İttifakı oldu biliyorsunuz.
Aynen yani aynen kesinlikle.
Peki sizce Millet İttifakı'nda kim aday gösterilmeli? Meral Akşener mi? Yoksa Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu ya da farklı bir isim mi?
Mansur Yavaş'ı çok çok isterim Mansur Yavaş'ı ama kendisi böyle bir niyeti olmadığını söyledi. E, o yüzden Meral Hanım kesinlikle artık e, bir kadın eli değsin artık bir ülkeye bence.
Resmi açıklama da yapılmadı. Bir kadın elinde.
Kesinlikle ülkeye bir kadın eli değsin diye düşünüyorum. Yani mevcut durum bu şekilde şu anda.
Çok teşekkür ediyorum, vaktinizi aldım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu sokak röportajlarını normalde de izliyoruz. Yani çok merak ediyordum. Acaba diyorum hani bazen çok böyle memnunuz. Ne var bu ülke halinde?
Parayla mı tutuyorlar falan diye düşünüyorum.
Aynen çok memnun olanları o şekilde düşünüyorum. Aynen o şekilde. Şimdi sorarsanız zaten şeyli ahizeli telefon taşıyorum.
Ekonomi kötü dediniz değil mi?
Evet.
Çıkar telefonunu.
E, telefonumu e, şu an yok, şu an on milyarlık telefonum yok.
Cebinde on milyarlık telefon var. Yok, keşke biri, keşke biri çıksaydı öyle söyleyen, evet.
Kesinlikle şu an on milyarlık telefonum yok.
Evet.
Telefonumun hatta değişmesi gerekiyor ama kesinlikle şu an telefonumu değişmesi gerekiyor.
Şaka yapıyorum. Estağfurullah. Olur mu? O da bir ihtiyaç artık. Çünkü
Kesinlikle değiştiremem. Mümkün değil.
en azından bir A V M'ye gidiyorsunuz.
Evet.
H E S kodu neyle göstereceksiniz? Tuşlu telefonla mı?
Yok artık tuşlu telefon diye bir olay kalmadı zaten yani. Herkes de artık akıllı telefon. Çağımız öyle. Çağ, çağımız öyle.
Akıllı telefon artık bir e, ihtiyaç. Bu artık kanıksanır bir şey.
altmış yaşındaki annem bile akıllı telefon kullanıyor mecburen yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü e-nabızı indiriyorsun, H E S kodunu indiriyorsun, ona da lazım. E yani aynen metroya bile binemedik. Ben işlemimi bile yapamadım yani. Kesinlikle öyle. Kesinlikle yani ekonomi çok kötü durumda. İnşallah iki yıl daha ben bu ülkeye veriyorum. iki bin yirmi üçte de bir şeyler değişmezse artık yani biz düşünüyoruz, evet.
Gidecek misin?
Olmazsa düşünüyoruz.
Seçime göre mi?
Ben, biz seçime göre karar vereceğiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, siz sağ olun.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Ekonomideki gidişattan memnun musunuz diye soruyoruz bugün. Siz memnun musunuz?
Hayır değilim.
Memnun olanlar var, açız diyenler var. Çok böyle bir ikilem var. Yani siz e, neden memnun değilsiniz? Neyden şikayetçisiniz?
Ya ben öğrenciyim en basitinden. Ya şimdi benim durumumda ben aç ya da açıkta değilim ama durumum çok daha iyi olabilir. Kendi yaşıtlarıma baktığımda Avrupa'daki yaşıtlarıma. Durum çok daha iyi olabilir.
Sonuçta karnımız doyuyor diye yaşıyoruz zannetmemek gerek.
Yani ben mesela Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım bu sene. Burs bulamıyorum ve benim durumum o kadar iyi değil. Tamam açıkta değiliz, aç değiliz. Ama yani bakıyorum burs ba- ya burs veriyorlar, çok az veriyorlar, şart koyuyorlar başka yerden burs alamazsınız diye. Verdikleri para da hani aylık beş yüz altı yüz lira ve İstanbul gibi bir yerde bu para hiçbir şey yani bir öğrenci için.
K Y K mı altı yüz elli lira?
K Y K altı yüz elli lira, K Y K'da şart yok ama diğer bursların çoğunda iki yüz lira veriyor mesela bir şirket. Diyor ki başka yerden burs alamazsın diyor. Ve hani onun verdiği iki yüz lira hiçbir öğrencinin geçimini sağlamaya yeterli bir şey değil yani.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki biz geldiğimizde K Y K daha da az dedi öğrencilere. Gözünüze dizinize dursun dedi.
Okey de enflasyona oranla baktığımızda bugünkü altı yüz elli liranın değeri o zaman kırk beş liradan daha az. Sıkıntı orada zaten.
Peki bunu hesaplayamıyor mu kendisi bir cumhurbaşkanı? Ekonomi, bu ülkenin ekonomisinden ben sorumluyum diyor. Yani ekonomiden anlıyor. Ekonomiden anlayan biri de illaki enflasyon oranını hesaplamayı biliyordur herhalde.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bence kendi seçmen kitlesine göre hitap ediyor. Zaten hani kendisi de bence farkında o zaman kırk beş liranın bugünkü altı yüz elli liradan çok daha değerli olduğunu, sadece kendi seçmen kitlesine yönelik ne derler açıklamalar yapmaya çalışıyor. Bu normal yani politika politik olarak normal kendisi için. Hani kalkıp bana hitap edecek hali yok çünkü ben anlıyorum neyin ne olduğunu yani. Kendi seçmen kitlesine hitap ediyor. Onlar inanıyorsa onların şeyi yani ne derler problemi.
Sen ne düşünüyorsun dostum? Nasıl geçimler şu anda? Arkadaşım memnun olmadığını söylüyor. Bazen oluyor çünkü. Biri çok iyi diyen, biri çok kötü diyen iki arkadaş da olabiliyor yani. Sana soralım nasıl durumlar?
Çoğunlukla insanın yaşam kalitesi şeye bağlı. Şimdi Florya'da oturan bir insana sorduğun zaman bu tabii ki bir insan için daha kolay yaşam kalitesi. Fakat biz, ben Soğanlı'da oturuyorum açıkçası. Bizim evimiz yok. Ben anneannemle yaşıyorum, anneannemlerle. Ve bir kira fiyatı bile bizi zorluyor yani. Tabii genelde hep şey olur ya böyle dışarıdan gelir der dayı telefonunu çıkar şunu yap bunu yap. Ama işte telefonla bitmiyor ki bu olay yani. Telefonla açıklanacak bir şey değil. Telefon bir ihtiyaç sonuçta yani. Ama ekonomik açıdan baktığımızda zorlanıyoruz gerçekten. Yani annemin üzerine çalışıyorum. Babam zaten verdiği şey ne derler ona nafaka yetmiyor. Onun dışında annemin çalıştığı her gün çalışmadığı için de gelirli belirli bir gelirimiz yok eve katkı olarak.
Peki ikinize de sorayım. Yarın olası bir erken seçim durumunda kimi e, Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Ya valla şimdi bu konuda çok fazla parametre var. Şimdi bir kere Millet, Millet İttifakı'na oy vereceğim benim kesin. Çünkü hani ben bir seçim dönemi daha AK Parti çekmek istemiyorum doğrusu. beş yıl daha. Kimse çekmek istemez yani.
Şimdi aday kim olmalı? Bunu cevaplayacak kadar doğrusu Türkiye siyaset tarihine hakim değilim en azından günümüz için.
O zaman kimi göstermeli? Onu sorayım sana.
Ya kimi göstermeli?
Millet İttifakı'nda kimi göster?
Tamamen farazi bir cevap olacak bu. Çünkü hiçbir bilgi birikimi yok. Şu an araştırmadım bu konuyu yani. Ama yani bence en yakın aday Mansur Yavaş gibi görünüyor. Millet İttifakı için en azından.
Peki sen dostum ne düşünüyorsun? Sen Millet İttifakı.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum ya. Kesinlikle.
Peki Millet İttifakı'nda kimi gösterilmeli? Yine Mansur Yavaş mı?
Ya Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Ya sonuç olarak Cumhur İttifakı dışında herhangi bir tercihim bunlar olurdu yani.
Bir laf çıkmıştı bir ara e, Cumhur İttifakı'nın adayı e, şey olacak diye, Kemal Kılıçdaroğlu olacak diye. Sonra bayağı bir tepki topladı. Bu bir nabız ölçme miydi yoksa gerçekten hani yarın bir gün bir Cumhur e, Cumhur İttifakı şey özür dilerim Millet İttifakı açıklanırsa e, Kemal Kılıçdaroğlu denir mi sence?
Bence nabız ölçmeydi ya. Çünkü çok fazla tecrübesi edildi bunun. Hani o, ris o riski almak isterler mi çok bilmiyorum. Bence bence istememeliler bu riski almayı yani.
Epey bir tepki de aldı.
Evet, tepki aldı ve çok büyük bir risk bence ellerinde böyle bir koz varken hani denenmiş tekrar denemek.
İnat, inatlaşır mı? İlla yine ben olacağım diye.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun inatlaşacağını sanmıyorum. Çünkü durumun o da farkındadır az çok. Hani inatlaşmalık bir mevzu kalmadı artık Türkiye'de maalesef. E, Kişisel çıkarlarını biraz arka planda bırakacağını ben düşünüyorum. En azından lider olarak görüyorsa kendini bunu yapması lazım yani bence.
Yerini gençlere vermesi lazım.
Yerini gençlere vermesi lazım. Seçimde de adaylığı o nabız ölçmenin dışında çok gündem olmamalı bence. Hani o ne derler merkez sağ dediğimiz seçmenin çok ne derler böyle oynamamak lazım onlarla bence. Çünkü onlar biraz daha etkin oluyor. O kaygan zemin en azından muhafazakar seçmenlerde hani biraz daha böyle oynak zemindekileri çok kızdırmamak lazım bence. Biraz politik davranmak lazım yani. Seçim kazanılmak istiyorsa.